Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model gördüğünüz gibi. Bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde birçok yerde kullanabileceğiniz oldukça şık ve gösterişli bir model gördüğünüz gibi. yedi ilmek ve katlarından oluşuyor bu modelim. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar yedi ve yedinin katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Orta kalınlıkta bir ip ve üç numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Dilerseniz şimdi bu güzel modelimin yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ben ilmeklerimi atarak başlıyorum. Ben göstereceğim kadar ilmeklerimi atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Şişime ilmeklerimi attım. İki model olarak göstereceğim. yedi yedi on dört, iki de kenarlar olacak şekilde on altı ilmeğimi attım. Burası örgümün arka yüzü. Burada bir sıra ben ters olarak öreceğim. Ön yüzde modelimi uygulamaya başlayacağım. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra ön yüzde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar hepsini ters olarak örüyorum. Evet, ön yüze geldim ve modelimle başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Birinci modelimi kurmuş oldum. İkinci modele geçiyorum. Başını doluyorum. İki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. beş düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Başını doluyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Hiçbir şey yapmadan hepsini ters olarak örüyorum.
Ön yüzde modelimizi uyguluyoruz. Arka yüzde ters olarak örüyoruz bütün ilmeklerimizi. Ve kenar ilmeğimizi. Döndük tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir önceki doladığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Başını doluyorum. Sol tarafa doğru iki ilmeğimi kesiyorum. İki tane düzümü örüyorum. Bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Birinci modeli yapmış oldum. İkinci modele geçiyorum. Bir düzümü ördüm. Başını doluyorum. İki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. İki düz, iki ilmeğimizi sağ tarafa doğru kesiyoruz. Başını dola, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu şekilde hiçbir şey yapmadan hepsini ters olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Döndüm. Ön yüzdeyim tekrar. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. İki düz örüyorum. Bir, iki. İlk tane düzümü ördükten sonra başını doluyorum. İki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. İki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. İkinci modele geçiyorum. İki düz. Başını dola. İkisini sol tarafa doğru kes. İki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını dola. Buradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyoruz. Arka tarafta hep aynı işlemi yapıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Tekrar döndük. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum.
Kenar ilmeğimi ördükten sonra bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. bir, iki. Bu kenardaki ilmeklerimizi örüyoruz. iki tane daha örüyorum. Bu şekilde kaydırma işlemi uyguluyoruz. Daha sonra başını doluyorum. üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. Buradaki üç ilmeğimi birlikte keseceğim. İlkini örmeden aldım. Diğer ikisini bu şekilde yerlerini arkadan alıp kesiyorum. Örmeden aldım. Bunun üzerinden geçiriyorum. Başını doluyorum. bir, iki, üç, dört tane düzümü örüyorum. Başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum. Kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyoruz. Yapımını videomun tamamını izleyerek rahatlıkla yapabilirsiniz. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar açık ve anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Umarım anlaşılır oluyordur. Tekrar ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Ördükten sonra dört düz. bir, iki, üç, dört. dört tane düzümü ördükten sonra başını doluyorum. Sol tarafa doğru kesiyorum. Kestikten sonra şu aradaki beş ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Başını tekrar doluyorum. Sol tarafa doğru kesiyorum. iki düz ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyoruz. Evet, arka sıramızı tamamladık. Bu şekilde döndük. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. iki düz örüyorum. bir, iki. iki düzümü ördükten sonra iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum.
Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. İki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. İki düz. İki ilmeğimizi sağ tarafa doğru kesiyoruz. Başını dola, bir düz, başını dola, iki ilmeğimi sol tarafa doğru kes, bir düz, kenar ilmeğimiz. Gördüğünüz gibi burayı kapatırken burada modelimizi açıyoruz. Kaydırmalı ilerleyen bir model. Bu ikisinin arasına denk geliyor. Burada yarım modeller denk geldi gördüğünüz gibi. Burada tam model, burada da bu ikisinin arasına denk gelecek buradaki ajurlu kısmımız. Döndük. Arka yüzdeyiz. Hepsini sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Bu şekilde. Ve kenar ilmeğimiz. Tekrar ön yüzdeyiz. Bir düz örüyorum. Bir düzden sonra iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum. Bu şekilde. Başını doluyorum. üç tane düzümü örüyorum. iki, üç. Başını doluyorum. iki ilmeğimizi sol tarafa doğru kesiyoruz. Bu ikisini de sağ tarafa doğru kesiyoruz. Başını dola. Aradaki üç ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Başını doluyorum. Bu ikisini sol tarafa doğru kesiyorum. Kenar ilmeğimiz. Arka tarafta hepsini ters olarak örüyoruz. Evet, modelimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Ördükten sonra iki ilmeğimi şu şekilde sağ tarafa doğru kesiyorum. Kestikten sonra bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. Şu ortadaki ilmeklerimizi ne yapıyoruz? Kesiyoruz. Bu şekilde. Biri ilkini örmeden alıyorum. Diğer ikisini arkadan alarak bu şekilde kesiyorum. Örmeden aldığımın üzerinden geçiriyorum. Başını doluyorum. Burada kesme yapacağım yere kadar olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Başını doladım.
Bu üç ilmeği birlikte kesiyorum. Bu şekilde başını dola. Buradaki ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz ve kenar ilmeğimizi. Döndük arka yüzde hepsini sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimize uyguluyoruz. Modelimiz hep bu şekilde ilerliyor. Evet, tekrar ön yüze geldik. Burada ne yapıyoruz? Başta yaptığımız gibi modelimizi tekrar uyguluyoruz. En baştaki gibi. Bu şekilde örerek devam ediyoruz. Modelimiz ortaya çıktı gördüğünüz gibi. İlerlemiş şekli de bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.